Onun konvoyu sessizlikten ve çelikten ibaret. Sokaklar boşalıyor, sinyaller kayboluyor, sonra geçit başlıyor. 20'den fazla zırhlı araç, havada helikopterler, her köşe başında keskin nişancılar. Merkezde mi? Bir Mercedes S-600 Guard, bomba geçirmez, oksijen yalıtımlı ve savaş alanına hazır. 2023 itibarıyla Türkiye Erdoğan'ı dokunulmaz tutmak için 1 milyar liradan fazla harcamaya başlamıştı. Bu rakamın ardında mı ne var? Terörle mücadele ve yakın çatışma eğitimi almış 5000 kişilik elit bir gölge ordu. Sadece korumakla kalmıyorlar, alan açıyor, kalabalığı tarıyor ve tanıdık olmayan her yüzü yaklaşmadan tespit ediyorlar. Ve o, yabancı misafirperverliğe güvenmiyor. Erdoğan yurt dışına çıktığında tüm güvenlik konvoyu onunla birlikte uçuyor. Zırhlı SUV'ler, iletişim araçları, mobil komuta merkezleri. O an hangi ülkede olursa olsun zemin ona ait. Yıllarca süren huzursuzluk, darbe girişimleri ve suikast planları bu paranoyayı stratejiye dönüştürdü. Konuşmalar gizlenmiş, keskin nişancılar ve drone sinyal kesicilerle çevrili. Kalabalıktaki her yüz, yüz tanıma sisteminden geçiyor. Her tokalaşma önceden onaylanıyor. Her hareket saniyesi saniyesine prova ediliyor. Bu sadece bir güvenlik önlemi değil, bu hareket halindeki bir tahakküm.